Yumurta tembelliği çocuğu olmayan her hastadan duyduğumuz bir tanı. Çocuğu olmayan hemen her hastaya doktorlar maalesef senin yumurta tembelliği var diyorlar. Aslında bu şöyle ortaya çıkıyor. Kadına bakılıyor, sperm normal, yumurta normal, yumurtlaması var, her şey normal. Bir şey demesi lazım. Ne diyecek? En basit yumurta tembelliği. Tıpta aslında böyle bir terim yok. Bu hekimlerin ortaya çıkardığı bir terim. Neyi kastediyor? Aslında yumurta her ay kadın yumurtası adetle gelişmeye başlıyor. Yaklaşık günde 1-2 milim büyüyor ve 14-15 günde yumurtlama gerçekleşiyor. Bu olağan yumurtlama ve kadın ayda bir kere yumurtluyor. Yumurta tembelliği dediğimizde şu kastedilebilir. Yumurtlamanın seyrek olması, yani ayda bir değil de 1,5-2 ayda bir olması veya olmaması. Yumurta tembelliği ortaya olabilir veya hiç olmaması. Bir diğer anlama kullanıldığı yumurtanın yumurta rezerv azlığı, bu başka bir şey. Tembellikteki gaye anlatılan şey yumurtanın, yumurtlamanın olmaması veya geç olması. Ama şunu tekrar söylüyorum, bu tanının koyduğu hemen hemen hastanın %80-90'ında böyle bir şey olmadığını söyleyebilirim. Çünkü bu tanının konması için kadında yumurtlama var mı yok mu diye ortaya konması lazım. Bu birçok yöntemle anlaşılabiliyor. Aslında bir kadın düzenli adet görüyor ise, adet öncesi göğüsleri gerginleşiyor, vücutta bir şişme oluyor ise, yani adet belirtileri var ise bu kadınların %95'inde yumurtlama var demektir. Biz nasıl anlıyoruz klinik olarak? Ultrason muayenesinde bu bahsettiğim günde 1-2 milim büyüyen yumurtayı görebiliyoruz. Ultrasonda adetin 12-13. gününde baktığımız zaman 18-20 milim bir folikül görürsek yumurta ve rahim zarının kalınlaştığını görürsek bu bir göstergesidir. Öte yandan en kesin yol ve en basit yol beklenen adetten bir hafta evvel progesteron hormonu bakıyoruz. Progesteron hormonu yumurtlama olduğunu salgılanan bir hormon. Yumurtlama oluyor, bu hormon salgılanmaya başlıyor ve bir hafta sonra pik değerine çıkıyor. İşte o zaman ölçtüğümüz zaman yumurtlama var mı yok mu anlıyoruz. Yumurtlama var ise artık bu kadın yumurtlama tembel denemez. Bize başvuran çoğu hastada hocam benim yumurta tembelliği var dendiğinde bakalım diyoruz. Progesteron ölçümü yapıyoruz. Baktığımız zaman yumurtlaması var olduğu ortaya çıkıyor. Zaten düzenli adet gören kadınlarda böyle bir şey yoktur. Diyelim ki progesteron ölçümü yaptık ve gerçekten kadın yumurtlaması yok. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bizim en iyi tedavi ettiğimiz, en başarılı olduğumuz yöntem yumurtlama bozukluğu, yumurtlaması olmayan hastalar. Bu hastaları çok basit tedavilerle yumurtlama uyarıcı ilaçlar vererek tedavi edebiliyoruz. Hatta ben hastama şunu söylüyorum. Keşke her çocuğu olmayan kadının problemi yumurta tembelliği olsa, yumurtlama sorunu olsa. Çünkü en iyi tedavi ettiğimiz, en başarılı olduğumuz sonuçtur. Ama maalesef çoğu hekim hiç bunlara bakmadan çocuğu olmayan ve açıklanamayan bir durum olduğunda kadın bir şey bekliyor, bir cevap bekliyor. Niye diyor doktor bey çocuğumuz olmuyor diyor. Hemen basitçe senin yumurta tembelliği var hanım deyip gönderiyor.
Bu tanının doğrulanması gerekiyor. Dediğim gibi yumurtlamanın bakılması var mı yok mu hem klinik olarak hem laboratuvar ortaya konmasıyla ortaya çıkar. Burada önemli bir noktadan bahsetmek istiyorum. Yumurtlama var mı diye progesteron ölçümünü beklenen adetten bir hafta önce yapmak gerekiyor. Hani demin dedim ya, bazen kadında 1,5 ayda bir oluyor, 2 ayda bir oluyor. Yani her kadında 28 günde adet görüyormuş gibi 25 günde alınırsa progesteron ölçümü, kadın eğer 40 günde bir görüyorsa, 35'te bir görüyorsa sonuç vermez. Bekleyen adetten diyelim ki ayın 30'unda adet bekliyor, 23'ünde kanı verecek. İşte ayın 10'unda adet bekliyor, ayın 3'ünde adet kan verecek, progesteron bakılacak ve bu progesteron eğer 5'in üzerinde ise yumurtlaması vardır, yumurtlama tembelliği yoktur, bu tanı yanlış konmuştur. Eğer yoksa doğru konmuşsa o zaman daha güzel, tanısı konmuştur, tedavisi rahattır. Önce ağır haplar veriyoruz, basit haplar veriyoruz, hep duymuşsunuzdur. Klomen, Femara gibi ilaçlar. Ama fakat bunlar standart değildir. Bazı kadın bu ilaçların tek dozuna cevap veriyor. Kimisi 2 dozuna, kimisi 5 dozuna cevap veriyor. Kimisi başka bir hapa cevap veriyor. Bazıları da bu haplara dirençli oluyor. Bunlara klomifen rezistan hastalar diyoruz. Böyle bir durumda başka ilaçlar ekliyoruz veya enilere geçiyoruz. Ama eninde sonunda bu kadınlarda yumurtlamayı elde ediyoruz. Çok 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 nadiren polikistik overlerde, dirençli tiplerde bazen yumurta delmek gerekebiliyor. Drilling dediğimiz çok nadir şeyler ama günümüzdeki tıbbın imkanlarıyla, ilaçlarıyla yumurtlaması olmayan, bir anlamda yumurta tembelleyen hastanın tedavisi çok rahatlıkla yapılmaktadır. Yeter ki başka sorun olmasın.